Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün sizinle birlikte çiçeklerimi göstereceğim arkadaşlar. Çiçeklerimin son halini göstereceğim. Hemen başlayalım. Önce şu taraftan başlamak istiyorum. Burada limonum var. Ne ya? Heh, düzelsin hele. Limonum bu şekilde budamıştım. Şu an iyi durumda. Üstünde bitler vardı. Bitleri de temizledim. Şu an bitler de yok. Dibinde de roze çiçeğim var. Bu da iyi durumda. Şu dalını aslında şey yapmam lazım. Budamam lazım da. Bırakıyorum, bakalım ne olacak. Burada Avustralya karadutum var. Büyümüyor ya. Büyümüyorlar. Bir buradan yaprak vermiş. Filiz vermiş işte. Buradan büyüyor bir. Büyümemesinin nedenini de ben neye bağlıyorum? Toprağına ba- bağlıyorum. Toprağı semsert. Ee, normal bahçe toprağı arkadaşlar. Kızıl toprak. Ee, Mersin toprağı hiç iyi değil. Aslında karıştırıp ekmem lazım. Lazımdı da eskiden bilmiyordum işte, ne yapayım. Şöyle Mersin'de göstereyim. Ee, biraz fazla esiyor bugün. Hava sıcak. Ee, daha da ısınacak zaten Mersin kırk derecelere kadar çıkacak. Sadece Mersin değil, Ege Akdeniz geneli kırk kırk beş derecelere kadar çıkacak. Ee, Marmara, Marmara'nın güneyi ve Trakya tarafı da ısınacak bayağı bir otuz yedi otuz sekiz derecelere çıkacak. Güneydoğu Anadolu zaten yanıyordu. Yanmaya devam edecek. kırk kırk beş derecelerde olacak orası da. Ee, İç Anadolu otuz beş derecelere çıkacak. Ancak sonra geri düşecek. Fazla bir ısınma yok İç Anadolu'da. Karadeniz devam ki. Doğu Anadolu'nun güneyi birazcık sıcak. Kuzey tarafları pek bir ısınma gözükmeyecek. Hemen kısaca bir hava durumu tahmini de yaptık arkadaşlar. Ee, çok sıcak havalar gelecek. Akdeniz, Ege, Güneydoğu Anadolu'ya. Güneydoğu Anadolu'lar zaten alışkın. Ee, ancak maalesef Akdeniz, Ege ve Trakya yanacak arkadaşlar. kırk kırk beş derecelere kadar çıkacak. Ee, ne zaman dersiniz on dört on yedi Temmuz tarihleri arasında. Güneydoğu Anadolu zaten sürekli sıcaktı. Devam edecek sıcaklık. Ee, bu sıcak dalgadan sonra da pek bir düşüş olacağını sanmıyorum Güneydoğu Anadolu için. Ee, ge-, geri çiçeklere geçelim arkadaşlar.
Ee, burası benim çiçekliğim. <laughs> Çiçeklerimi koyduğum yer. Ee, bu dikenler tacım arkadaşlar. Bu iyi durumda. Dibinde de ıtır var. Ee, toprağını filan değiştirmiştim. Şu an iyi durumda. Dibindeki otları maruz görüyorum. Temizlemem lazım. Temizleyemedim bir türlü. Temizliyorum, temizliyorum, geri çıkıyor. Ee, bu nane e, şey peygamber kılıcı, bunları yol şey yapacağım. Atacağım. Daha doğrusu bahçeye geleceğim. Burada sardunya var. Turuncu açıyor. Ee, çelik arkadaşlar o. Ee, yılan kaktüs arkadaşlar orada. Bu iyi durumda. Aman hiçbirine bit falan dadanmasın da e, çingene şallarıyla e, yaprak güzel arkadaşlar. Bu dibinden de nane çıkmış, nasıl çıktıysa. E, Japon şemsiyesi arkadaşlar bu da. E, bu iyi durumda bu da. Şu şeydi ama öldü. Diş budak yapraklı akçaağaç, aloe vera, e, kolera, koleranın devamını göstereceğim. Şu şey su, subulata. Ancak bu kötü olmuş ya, sanırım toprağından dolayı. Toprağını değiştirmem lazım. Toprak çok kötü arkadaşlar. Bu Mersin toprağı hiç iyi değil. Bu şey cam güzeli, çiçek açmak üzere ancak e, yaprakları falan şöyle oldu. Nedenini ben neme bağladım ama birazcık tepesine su dökmüştüm. Ondan sonra bu şekil, bu şekle geldi. Şu an daha iyi durumda. Tepesini sulamayınca daha iyi oldu. Şurada süs narım var. Bu da büyüyor. Bu buna bit dadanmıştı. Ee, ve pek de büyümüyordu. Ben de budadım. Şimdi daha iyi durumda. Ee, bu mum çiçeğim. Bu da iyi durumda arkadaşlar. Yapraklanıyor filan. Maşallah şey kaynana topuzum var. Dibinden de şey çıkmış. Semizotu çıkmış. Ee, burada şey var. Kolera işte. Koleranın <laughs> devamı eğildi kaldı bu da. Küçücük saksıda. Maşallah şuna bakın. Çok iyi çiçekler açtı. Bu çiçeklerin aslında yolup atmam lazım da işte. Bir zamanını bulamıyorum ki arkadaşlar. Lan. Heh. E, bir zamanını bulamıyorum. Yoksa daha bir sürü iş var. Şu begonvil arkadaşlar. Begonvilim pek büyümüyor. Ee, aynı şekilde servi bu da. Servim de pek büyümüyor. Nedeni ne derseniz tahminim. Bakın bu da pepino. Bu da pek büyümüyor. Nedeni ne derseniz. Benim tahminim topraktan dolayı. Toprağı aşırı sert. Daha yeni şey yaptım gerçi. Dibe doğru böyle kas katı taş gibi oluyor. Ee, herhalde o yüzden büyümüyor.
Kökleri sıkışıp kalıyor. Ee, aslında toprağını değiştirmem lazım. Niye derseniz bitkiler sert toprakta yapamaz. Kökleri sıkışıp kalır, boğulur bitki, sonra da ölür. Ya, yani demek istediğim ölüme doğru gidiyor bu üçü. Bunlara bir çare bulmam lazım. Ama şimdi toprağını değiştirsem şimdi ölme ihtimalleri de var. Şimdi de değiştiremem. Ne zaman değiştireceğim? Son, sonbahar, kışın falan değiştireceğim, değiştirmem lazım. O zamana kadar dayanır mı bilmiyorum. Şu servim için özellikle servi çok acil değişmesi lazım ama ne yapacağım bilmiyorum arkadaşlar. Pepinom da zavallı. <laughs> Çiçek açmaya çalışıyor, şuna bak. Bu şey Elvide arkadaşlar bu da. Bu iyi durumda. Toprağı yumuşacık. Toprağını karı-, farklı topraklarla karıştırıp ekmiştim. O yüzden yumuşak toprağı. Ve iyi durumda, bu da büyüyor. Ve dibinden de sabah sefası çıkmış. <laughs> Sarmaya çalışıyor Elvide'yi. Sardunya arkadaşlar. Ben, ben sürekli sardunya ekerdim ekerdim. Hiçbiri şey olmazdı. Hepsi kötü olurdu. Bu şu an iyi durumda. Bakın çiçekler açıyor. Çiçekler sürekli açıyor bu. Ee, Elvudi'nin dibinde bir de şey var. Latin çiçeğiyle e, palmeri var. Bunlar da iyi durumda. Sa-, e, hep ekerdim ancak bahçe toprağına ekerdim sürekli. Bu seferkini karıştırarak ektim. Toprağını karıştırdım. Bahçe toprağı, torf filan. Hepsi bir arada. Ee, böyle olunca daha iyi oldu. Normalde benim sardunyalarım çok kötü olurdu. Özellikle Haziran'ın sonundan itibaren e, yapraksız kalırdı neredeyse. Şu an bu iyi durumda maşallah. Umarım da böyle gider. Hanımeli bu da. E, bu, bu da kötü durumda. Niye derseniz bunun da toprağı sadece kızıl toprak. E, o nedenle yani sert toprağı, bayağı sert. O yüzden maalesef büyümüyor bu da. E, bir de kökleri aşırı fazla artmış da olabilir, bilmiyorum. Gerçi saksı buna yeter de büyük ihtimalle toprağından dolayı. Şurada şey var. Ee, aslan ağzı çiçeğim. Balık ağzı da diyorlar arkadaşlar buna. Üf. Balkonu halletmem lazım işte. Bayağı iş duruyor, yapamıyorum. Parlak Mustafa arkadaşlar. Şöyle bu, bu da mesela çok kötü durumdaydı. Toprağını değiştirdim, direkt büyümeye başladı. Niye yapamıyorsun derseniz işe gidiyorum arkadaşlar, o yüzden. Sardunyam çok iyi durumda bu da maşallah. Arkadaşım vermişti bunu. Ee, bazı bitkilerimi de arkadaşım vermişti. Şimdi teker teker gösteremeyeceğim. Ee, otlar çıkmış. Otlarını yolmam lazım. Zaman yok. Zaman yok. O yüzden Neyse kalsın. Bu da iyi durumda. Şu da iyi durumda. Gerçi bunun <laughs> saksı çok kötü de. Bu da diş budak yapraklı akçaağaç. Bu da iyi durumda. Ee, şunun öldüğü zaman da bu da diş budak yapraklı akçaağaçtı. Bu da neredeyse ölecekti. Susuz kalmışlardı. Suladım. Çok şükür düzel, şu düzeldi. O maalesef öldü. Mavi sedum arkadaşlar bu da. İyi durumda bu da. Geçen bir baktım bit gelmiş buna. Her yere bit dadanıyor artık, ne yapacağım bilmiyorum. Hemen o dalını kopardım attım. Tek bir dalında vardı. Zümrüt çiçeği bu da. Maşallah bu da büyüyor arkadaşlar. Bu şey kağıt çiçeği. Ee, kökünden kopartmıştım. İskenderun'dan getirdim bunu. Kökünden kopartıp getirdim. Tutar mı bilmiyorum. Şu iyi durumda ama. İyi durumda değil gerçi de. Tek en iyi durumda olan bu. Diğerleri G G olmuş. Ee, burada pepino, pardon pepino diyorum. Petunia var. Petunia'ya da mı bit gelmiş? Yok. Petunyalarım da iyi durumda. Yalnız siz şu an çiçeksiz halini gördünüz. Ee, dibinde de ıtır vardı. Itırım herhalde ölecek. Bilmiyorum. Aa, gerçi dibi hala sert ama bilmiyorum. Bakalım. Aa, dibinden şey çıkmış bir de. Rozet çiçeği çıkmış. <clears throat> Çiçeklik kısmı bu şekilde arkadaşlar. Şimdi şu zeytini bir göstereyim size. Zeytinim iyi durumda arkadaşlar. Ee, çok feci bit dadanmıştı Mayıs ayında. Sonra şey yaptım bunu. Temizledim filan, tedavi etmeye çalıştım. Çok şükür başarılı oldum. Şu an hiçbir şeye yok. Hatta büyümeye başlamış. Şöyle göstereyim. Filiz bile vermiş. Yalnız bunun da toprağı çok kötü. Şimdiye kadar bayağı büyümesi gerekirdi. Toprağından dolayı büyümüyor. Bir şey yapmam lazım. Bu toprağa acilen bir şey yapmam lazım. Hayır, Mersin'de de toprak bulamıyorum ki. Her yer bu topraktan. Şu şirek kulağı bitkisi arkadaşlar. Bu maşallah çok güzel oldu. Büyüyor bu. E bunlar büyüyor da niye şunlar, pardon şunlar büyümüyor derseniz, bunlarınki farklı toprak. Ankara'dan getirmiştim bu toprağı. Arkadaşımın bahçesinden getirdim ve inanın arkadaşlar, daha öncesinde bunlar kızıl topraktaydı veya torfa ekmiştim. Ankara'dan getirdim toprağa ektim, direkt hıp hızlıca büyümeye başladılar. Ciddiyim arkadaşlar. Toprak bu kadar fark ettirebiliyor. Bu para bitkim, para ağacım. Bu da iyi durumda. Yeşim ağacı da denir. Ee, şu şey testere bitkisi.
Testere çiçeğim de güzel. İyi durumda, yavru vermiş hatta dibinden. Şey bu da e, tavşan kulağı. Bu da iyi durumda, hızlıca büyüyor. Bunlar da bu ikisi yok. Şu ikisi Monakanta. Şu ikisi var ya, bu ikisi Monakanta, bu da şey. Em, bir dakika ya, adını unuttum. Atlas değil, Paskalya. Pa- Paskalya aynen, Paskalya'ydı herhalde. Ee, Afra bu da arkadaşlar. Ee, buna da bit almıştı geçen gün. Bu kızıl toprakta ama yine de büyüyor maşallah. Aha bakın bit var dibinde hala. Ah, onu alayım bari. Şu şey subulata mesela arkadaşlar, bu iyi durumda. Ee, torfa ekmiştim bunu. Diğeri kızıl toprakta. Kızıl topraktakine bir bakın, bir de torftakine bakın. Aradaki fark ne kadar da belli oluyor. Ee, şu kedi merdiveni arkadaşlar, bu bayağı büyüyor, gidiyor. Başını aldı gitti. Bu prenses çamı arkadaşlar. Bu da iyi durumda. Hızlıca büyüyor. Burada neler var? Ee, adını siz söyleyin ya. Dikenler tacı var. Beyaz dikenler tacı arkadaşım vermişti. Ee, jelibon sedum var arkadaşlar burada. Herhalde adı oydu. Ee, bu da şey gala kafa, kara kafa arkadaşlar. Bu da iyi durumda. Hatta iyi durumda değil, pek büyümüyor. Neden ne derseniz kızıl toprak büyük ihtimalle. Ee, burada şey var. Ee, sardunya, sakız sardunya var. Birden adı aklıma gelmedi. Sakız sardunya var arkadaşlar. Bu izole edilmiş bir sardunyadır <laughs> arkadaşlar. Normalde bu neredeydi dersiniz? Şuradaydı. Burada olduğu zaman buradakilere bit bulaştı, tamam mı? Ben de aldım direkt buraya attım bunu. Afra'ya ondan geldi zaten o bit. Bunda bitler var arkadaşlar. Hatta şöyle göstereyim. Arada temizliyorum, geri geliyor. Ee, ne yapacağım derseniz şu çiçekleri geçsin direkt budayacağım zaten. Budama zamanı da geldi. Budamam gerekiyor. Kötüleşti çünkü bu. Ee, bu diyeceğim. Sonra birazcık da bitlerden arındırma operasyonu yapacağım. Sonra eski yerine geçirebilirim belki. Belki de şu çiçekle yaparım. Hiçbir fikrim yok. Bu da buz çiçeği arkadaşlar. Buna da bit dadanmıştı. Dibinden e, yavru falan vermiş. Dedim bari bu diyeyim. Budadım. Şu an büyüyor. Büyümeye başladı. E, inşallah geri de bit gelmez. Gel, gelmiş mi ne?
Yok mu? Bilmiyorum. Bilmiyorum arkadaşlar. Bismillah. Birden bir esti. Şöyle Mersin çınarlar. Şöyle göstereyim. Sararmaya başladı burada. Temmuz'un ortasına vardık arkadaşlar. Ee, normalde Temmuz sonuna doğru başlardı. Bu sene herhalde sıcaktan dolayı mıdır nedir artık. Erken başladı. Çiçeklerim bu şekildeydi arkadaşlar. Şu Japon şemsiyesinin şu kurumuş yapraklarını budamam lazım. Yoksa çok güzel oldu bu da. Ee, şu ikisine özellikle acilen bir müdahale etmem lazım. Özellikle şuna. Ama ne zaman edeceğim bilmiyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz videomu beğenip abone olur musunuz? Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.